Yeni bir videoda tekrar günaydın arkadaşlar. Ayıptır söylemesi, evde kavun vardı. Kabuklarını bu arkadaşlara getirdik. Kavga yok. Kavga yok. Bakın kavun kabuğunu nasıl yiyorlar. Bunu şimdi ince kabuğu kalana kadar sıyıracaklar. Susekslerimiz büyümektedir. Yalnız burada şöyle bir durum oldu. Dün burada bir kedi gördük. Üstü açık olduğu için. Herhalde kedi de yeni gelmişti. Civciv kaptırmadan yakaladık onu. Kovaladık ancak şu küçükleri buraya alacağız. Bu kafesin telleri biraz daha ince gözenekli. Üstü de kapalı. Buradakiler de zaten büyüdü, oraya sığmıyorlar. Onları da buraya alacağız. Buradaki kümesimiz daha büyük. Güneşli havada gördüğünüz gibi genelde tavuklar gölgeye kaçıyor. Gördüğünüz gibi kanatlarını biraz kaldırmış. Bu da siyah ırk tavuklar güneşe çok fazla dayanıklı değil. Yani çok ısınıyorlar. Tavuklar zaten daha önce de söylediğim gibi terleyemeyen hayvanlar. İnsanlar gibi terleyemiyorlar. Onun için gölgeye ihtiyaçları var. Gördüğünüz gibi gündüz sıcağında gölgede durmaya çalışıyorlar. Mavici ırklarımız buradaydı. Onları burada yeni yaptığımız kümese aldık. Kümesi de ben yapmıştım. Altını telden yaptık. Biraz daha pislikleri aşağı düşüyor. Yalnız temizlik zamanı gelmiş. Yumurta yapmışlar mı bakalım. İki tane var orada. Diğer holuktaki çalışmalara bakalım.
Burada 5 tane folluğumuz var. Yalnız gördüğünüz gibi 2, 3 ve en baştaki de yumurtluyorlar. Yani diğer iki folluğa kimse nedense dokunmuyor. Buraya saman koyuyordum. Hatta saman çuvalım da şurada. En fazla 1 ya da 2 gün içinde samanları atıyorlar aşağı. Sonra kuru tahtaya yumurtluyorlar. Birçok yumurta kırdılar. Gittim yerden bir ot aldım geldim. Otlar yonca otuydu. Onun da yemesini beğendiler. Yediler, onu da dağıttılar. Şimdi sıradan bir ot kopardım. Güneşte kuruttum. Onu yaptım. Şu anda 4. 5. gün oldu. Bunda rahatız. Yalnız şuradaki tavuk galiba gurk oldu. Şimdi bir kontrol yapacağız. Çünkü dün akşam kümesi kapatırken yumurtaların üstünde yatıyordu. Şimdi anlayacağız arkadaşlar. Ha, değilmiş. Bakın burada yumurta yok. Buraya da yapmamışlar. Şu bakışları görüyor musunuz? Diyor ki kapasana kapağı. Şu anda özel bir işlem yapıyorum. Tavukların mahremiyet ihtiyacı duydukları anlardan biri yumurtladıkları anlardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tanesi hemen kalktı gitti. Havalar ısındığı için suyu çok çabuk, çok çabuk tüketiyorlar. Bu suları ikisi de yarıya inmiş. Bugün ikinci gün. Ki hatta öğlen saatlerindeyiz şu anda. Tavukların su tüketimi de çoğalıyor. Nasıl ki biz sıcak havada çok su içiyorsak. Evet bak bunu da bitirmişler. Burası biraz daha kalabalık. Burada 25'e yakın civcivimiz var. Onlar ne alemde? Onların suyu iyi. Nedense bu maviciler çok fazla yem yemiyor. Suyu da çok tüketmiyorlar. Az yakan hayvanlar bunlar. <laughs> Mesela buraya, gerçi burada sayı da fazla ama yem bırakmıyorlar kovalarında. Bunları ben her sabah, hatta gidelim bakalım. Yem bırakıyorlar yemliklerine. Öyle çok yemiyorlar. Bakın. Yine yem var orada. Allah Allah. Rejim mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Maviciler iki günde Sussex'ler 2 günde sürmedi. Bu sabah tekrar doldurdum sularını. Bakın hatta neredeyse yarıya indirmişler suyu. Tabi burası kalabalık. 45 civciv var burada.
Şurası neden böyle kel? Burada zaman zaman ateş yakıyorum. Şöyle etraftaki çalı çırpıyı. Külünde kül banyosu yapıyor tavuklar. Bazen buraya kum getiriyorum. Kum ve kül de hem temizleniyorlar hem kumu yiyorlar arkadaşlar. Tavuklar dediğim gibi yediklerini taş, kum gibi şeylerle öğütebilen hayvanlar. Kumlar bitmiş, onlara gene kum getirmem lazım şuradaki inşaatta. Bakın orayı kaza kaza. Orada demek yiyor. Zeytin. Ne yapıyorsun? Evet. Seni birçok kişi izleyecek. Şurayı da dün bu bellemiştik. Toprağı kaldırınca oradan çıkan böcek ve solucanları yiyorlar. Herkes gölgeye kaçmış gördüğünüz gibi. Şu civcivleri aldığım yer. Bunları hazır aldım arkadaşlar. Benim makinemden çıkmadı. Kapalı bir kümesti. Güneş bile görmüyorlardı. Hayvanlar buraya gelince bir rahat etti. Bakın orada güneşleniyorlar kümesin altında. Gelişimlerine de faydası var güneşin. Her canlı olduğu gibi bunların da güneşe ihtiyacı var. Bu üstündeki fileyi gölgelik diye satıyorlar. Genelde seracılar kullanıyormuş. Gördüğünüz gibi içerisinde çok da aşırı güneş yok. Burada şu siyahlar ve bu grilerin bazıları astrolop. Yaklaşık 10 veya 12 tane de burada mavici civcivimiz var. Mesela şurada gördüğünüz gri mavici, sakallarını zaten görebiliyorsunuz. Bu astrolop. Ayakları siyah. Bakın dikkat edin. Buradaki de bu da mavici. Astrolopların çenesinin altında ibik var. Mesela şuradaki de mavici. Bakın ayakları yeşile yakın bir renk. Açık gri renkli olan.
Tavukların özellikleri arasında ayak renkleri, ibik şekilleri, kafa, boyun ve gövde, kuyruk şekilleri cinsini hakkında size bilgi verebilir. Mesela bakın burada bu kadar mavici tavuğum var. Asla hiçbirinin ayağı sarı değil. Mavici ırklarda asla sarı bacaklı civciv tavuk olmaz. Eğer böyle bir ırka merak sardığınızda bir yerden civciv ya da tavuk alacaksanız orijinalliği açısından bacak rengine bakın. Maviye yakın ya da yeşil olmalı. Bakın şu kahverengi biraz kırık bir ırk olmasına rağmen ayakları yeşil. Bir tek şuradaki Koko dedikleri bir ırk mavi yumurtluyor ancak ayakları tam sarı da değil, mavi de değil. Yalnız mavi yumurtluyor. Bu beyaz zaten White Americano. Yanındaki siyah Black Americano. Horozumuz da Blue Americano. Bunlar zaten Ataks tavuklarımız. Bir de şuradaki horoz ve şuradaki tavuk Plymouth. Onlar normal yumurta yapıyorlar. Zaten Ataksların gözlüklü. Arkadaşlar burada bazı tavuklarımızın isimleri var. Mesela şu giden zıpır. Bu gözlüklü. Neden bu isimleri verdiniz derseniz, bunları biz kuluçka makinesinden çıkardık. Bütün civcivler uyurken bu zıpır kümesin içinde öteye beri koşup duruyordu. Bunun adını zıpır koyduk. Bu da ilk doğduğunda kendi siyah, gözlerinin etrafında sarı bir çizgi vardı. Resmen gözlük takmış gibi duruyordu. Onun da adını gözlüklü koyduk. Şurada oğlumun bir tavuğu var. Gerçi o daha iyi tanıyor. Bu kadar tavuk içinden onu ayıklayabiliyor. Sarı kız diyor ona. Büyük ihtimalle şuradaki olacak. Şimdi anlarız. Kaçmazsa sarı kız. Bu değil. Vallahi oğlum nasıl yapıyorsa bu kadar tavuğun içinden onu tanıyor. Ben hatta bazen diyorum ki sarı kız bu. Hayır baba o değil, şuradaki diyor. <laughs> Buradaki kahverengi tavuğa küçükken güvercine benziyordu. Adını güvercin koyduk. Şu beyaza pamuk dedik. Oradaki siyah tavuk resmen böyle bir ayı yavrusu gibiydi küçükken. Onun da adı ayıcık kaldı.
Horoza da yakışıklı ismini koyduk. Mesela şuradaki horozumuz jandarma. Çok güzel adalet sağlıyor bu kadar tavuğun arasında. Mesela iki tavuk kavga etsin, o horoz hemen gelir, onları ayırır. Güzel bir horoz. Zaten horozun iyisi hani güzel görünümlü, iyi ötmesinden ziyade sürü yönetimi hakkında bilgisi olması lazım. Yetenekli olması lazım. Bu horozumuz bu konuda gayet başarılı. Tekrar görüşmek dileğiyle.